Alo, Metin Bey. Ben Olgun. Evet. Ee, ben şu an A T M'nin önündeyim. Kira kontratını bekliyorum. Tamam. Tamam, bekliyorum. Tamam.
Ben Olgun. Küçük bir işletmem var. Bu işletmede kendi emeğim ile çalışan bir bireyim. otuz dört yaşındayım. Tek başıma elemanımla beraber yaşıyorum. Gelecek korkum, birikim bütçesi ve yatırım korkularım var. Kendi işletmesinden başka birikim ve yatırım yapma konusunda bir banka görevlisinden yardım ve hemfikir alır.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam usta, hoş geldin. Evet usta, bir kötü gördüm seni. Ne oldu?
Tolga, bak kardeş, bizim yaptığımız iş ince ve stratejik bir bilgi. En küçük bir hatada zarara bize. Onun için Tolgacığım, senden işine daha saygılı olmanı istiyorum.
Anlıyorum usta, seni mahcup duruma düşürmeyeceğim, merak etme.
Ayrıca Tolga, bizim işimizde hem müşteriyi karşılayacağız hem de sosyal medyadan iş alacağız. Ama bir sorun var.
Anlıyorum usta ama sosyal medya işi biraz sıkıntılı olmaz mı?
Şimdi Tolgacığım, sosyal medyaya girmesine gireceğiz. Ama bazı dolandırıcı kişiler ve internet korsanları için ayrı bir önlem almamız lazım. Bunun için çok dikkatli olmamız lazım.
Usta benim iki üç yıllık bir internet tecrübem var. Hani bu iki üç yılda bilgisayar korsanlarına karşı geliştirdiğim güvenlik uygulamalarım var. Onlardan illaki kullanacağım.
Fakat Tolgacığım, internette dolandırıcılar sana kendilerini müşteri olarak tanıtabilirler. Bu işte yeteneğin kadar da aklın da iyi olmalı. Bizim işimizde önce depozitoyu almak var. Sonra işi yaparız. Sonra cihazı müşterimize teslim ederiz. Budur.
O iş ben de usta, merak etme. Güveni boşa çıkarmayacağım.
Bundan eminim ki çok güzel işler başaracağız. Benim aklımda da sosyal medyadan iş alıp hem yatırım yapmak hem de birikim yapmak var.
Burası bizim ekmek teknemiz usta. Elbette ki müşterilere hoşgörülü olacağım.
O Ömrümün geri kalanında senin S S K'nı yatırıp emekliye ayrılıp batıda küçük bir yazlık almayı düşünüyorum.
Doğrudur usta.